Şey diye.
Lan sen niye sattın arabanı?
Ya annemin borçları çoğaldı. Çevrem dağıldı.
Nasıl dağıldı?
Arkadaşlarım falan gitti.
Ha, arabanı satınca arkadaşların sana takılmamaya başladı.
Evet.
Siktir et, öyle arkadaş olmaz olsun zaten.
Sarı saçlarına deli gönlümü.
Şu güzelim kızları bu tiple aldatıyorsun. Şu tipe bak! Şu tipe bak! Bu tiple aldatılır mı? Söyle bana.
Ortadaki nişanlım.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar.
Efendim bir tanem.
Alo, müsait misin?
Müsaitim aşkım.
Ben bugün bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
Kurban olurum sana.
Beni konacak.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Utandım lan.
Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen değil, ben de geliyorum yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Üniversite sınavına girecek misin?
Normalde ben 21 Nisan'da askere gidecektim. Devletimiz sana şu anlık gerek yok, Ağustos'a kaldın dedi.
Okula gitmeyi sevmiyorum çünkü 8 saat yani zaman kaybediyorum.
Seninle ben bir kumaşın iki ters yüzüyüz. Bir yüz sert, kuşanması dert. Bir yüzü hassas, kullanılamaz. Bir ters, bir düz. Kah hükümsüzüz, kah pürüzsüz. Üstelik biraz dökük, bir tarafımız hepten sökük. Dikiş tutturmak gerek. O da mümkün elbet. Ne hikmetse seninle ben iki ayrı yüzüyüz aynı kumaşın. Bu esrarına varamadığımız sırdan dokunmuş dünyanın hilafına bilirim. Aynıdır ham.
Ya tokun açtan haberi var mı kardeşim ya? Sen ya ben de bak, bütün insanlar yoksulluk içinde, devlet şurada zabıtaya 100 milyarlık altına motor koyuyor. Zabıta 100 milyarlık motorla su satan çocuğu kovalıyor ya. Buna da adalet diyor ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şimdi İbrahim telefon açar. Kapıya çık, alıyorum. İyi. Çıkarım kapıya. Bekle, gelir alır gideriz. Bu 35 sene sonra bana bir şey söyledi. Dedi ki, ulan dedi, 35 senedir sana diyorum ki çık kapıya alıyorum, arabaya biniyorsun. Ulan bir gün sormadın dedi, nereye gidiyoruz?
Bir güne bir gün sormadı. Ölüme mi gidiyoruz, kalıma mı gidiyoruz sormadı. Dostluk bu değil midir Mehmet Ali? Nereye gidiyoruz? Ölüme gidiyoruz, gelmeyecek misin? Ölüme gidiyoruz. Gelmeyecek misin?
Dokuz köyü birbirine katar, Keçelen Tepe'ye de nasıl karıştırmışım diye otur izle. Kendinizi kurnaz sanmayın. Susuyorsak, her lafı atlamıyorsak edebimizdendir, salaklığımızdan değil.
Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra da diyorum ki söyleyince ne olacak sus gitsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Çok zor ama yakındı kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum.
Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Bir sigara sardım, geçmişe daldım. Elimde resmin bir başıma kaldım. Bir sigara yaktım, dumanına daldım. Geçmişten geçemedim, hep takılı kaldım.
Sevgilin var mı?
Yok.
Niye?
Abi tipten dolayı büyük ihtimalle.
Oğlum çok çirkin değilsin ya.
Teşekkür ederim.
Bak.
Bir çocuk eline çanta verip okula yollamakla, cebine 3-5 kuruş para koyup okul köşesine atılmakla eğitilmez. Daha doğrusu ana babanın görevi burada bitmez. Bu yüzden benim kanımca tembel çocuk, hatalı çocuk, suçlu çocuk yoktur. Hatalı ve hatta suçlu ana baba vardır.
Keşke güzel olsaydım. Güzel olsaydım yalnız kalmazdım. Of.
Kim bu el alem? Ne ara onlar için yaşar olduk? Ne ara kendi hayatımızdan bu kadar uzaklaşıp onların hayatı için çabalar olduk? Artık diyorum bu bir türlü doymak bilmeyen insanları bir köşeye bırakıp biraz da olsa kendimiz için bir şeyler yapma ve yaşama vakti gelmiştir. Ne dersin?
Tam değil yarım dile, anlamı yok uyarımın bile.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Gidelim kardeş. Bizi ne zaman emniyete çağırmışlar da gitmemişiz. Daha emniyetli bir yer mi var?
Konu nedir? Müdürümün talimatı. Alınmanızı söyledi.
Vallahi çok alındık. Biz kendisini ziyaret edecektik. O önce davrandı. Hadi kardeş görüşürüz.
Polat Bey de.
Sana demiştim kimse bizi ayıramaz diye.
Buyurun.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem De gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Bir gün görmezsem kör, iki gün görmezsem kötürüm, üç gün görmezsem ölürüm, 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 ölürüm.
Yine boş ver, şarkımı unut. Rüya değil bu bir gerçek umut. Göğsünde bir başkasını uyut, gözyaşını ellerinle koru.
Hiç bana söylemediğin şey ne oldu mu hayatta?
Hiç olmadı.
Gerçekten.
Her şeyi biliyorsun.
Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Bu dünyanın devranından, gamlı gamsız kervanından, zamansızlar zamanından çalıp yazarsam ne olur? Yoruldum yalancı sözden, kurudum amansız yazdan, zalimin çaldığı sazdan, öldüm ağlasam ne olur, öldüm ağlasam ne olur.
İnsanın en çok zoruna